Merhaba. Bugün sizlerle yaşamda aldığımız sonuçların nereden kaynaklandığını, bunun ortaya çıkmasını sağlayan zihinsel örüntünün ne olduğunu bulmak ve daha iyiye götürebilmek için nelere odaklanmamız gerektiği konusunda konuşacağım. Bedensel yaşadığımız problemlerin çözümü için nasıl check-up yapıyorsak aslında zihnimizde de yapabileceğimiz bir check-up'ın ne olabileceğini bize anlatacak. O yüzden daha akılda kalması için ben buna zihinsel check-up diyeceğim. Böylece yaşam bizim için çok daha anlamlı, çok daha verimli, çok daha keyifli hale gelebilir. Kendi yaşamımızda neleri daha iyi yapmamız gerektiğine dair bilgiye ulaşabilmek için öncelikli olarak genel bir tarama yapmayı ve yaşam alanlarımızı önce tanımlamayı öğrenmemiz gerekiyor. Peki nedir buradaki kastettiğimiz şey? Yaşamı biz çeşitli alanlara bölerek inceleyebiliriz ve böylece çok daha kolay, çok daha anlaşılır bir halde yaşamı dengeli tutmamız mümkün hale gelebilir. Örneğin iş ve kariyer çok önemli bir alan. Bunun ötesinde ilişkilerimiz, ikili ilişkilerimiz çok önemli bir alan. Tabii ki finansal denge yine önemli bir alan. Sosyal ilişkilerimiz, sosyal etkileşim içinde olduğumuz yapı, kendimize ayırdığımız zaman dilimleri, o zaman dilimlerini nasıl verimli geçirdiğimiz, fiziksel durumumuz, sağlığımız, bizi biz yapan huylarımız, alışkanlıklarımız, kişilik özelliklerimiz, tutumlarımız, manevi veyahut da spiritüel anlamdaki içsel tatminimiz, kendi mutluluk ve huzur kaynaklarımız gibi alanlar aslında yaşamın içerisinde dengede tutmamız gereken alanlardır. İşte check-up yapabilmemiz için öncelikli olarak kişinin bu alanlara odaklanması ve bu alanlarda tatmin puanını değerlendirmesi son derece önemli. Kendiniz için de bunları yapabilirsiniz ve bu değerlendirmeyi yaparak bu alanlar üzerinde özellikle sizden kaynaklanan ve değiştirmeniz gereken şeylerin ne olduğunu bulabilirsiniz. Zihinsel check-up için ikinci önemli nokta aslında yaşamı nasıl yaşanır kılacağımız, bunlardan yola çıkarak, daha sonra yaşam alanlarına yola çıkarak bunu nasıl başaracağımızla ilgili önemli ve öncelikli olacak olan hedefleri belirleyebilmemizle alakalı. Çünkü hedefsiz yaşam bizim için bir anlam ifade etmiyor. Bu bir öğrenci için geçerli olabilir, bu bir iş insanı için geçerli olabilir veyahut da bir ev hanımı için de geçerli olabilir. Hiç fark etmez. Hepimizin yaşama katkı verebileceğini bildiğimiz hedeflere ihtiyacımız var. Mutlaka bu hedefleri tanzim etmeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Yaşam alanlarından çıkardığımız sonuca bağlı olarak bizim için önemli ve öncelikli olan hedeflere odaklanabilirsek, işte o zaman günlük hayatımız içerisinde çok daha verimli, çok daha anlamlı bir hayatı inşa etmemiz mümkün. Yine sevgili dostlar, burada çok önemli olan bir başka şey de kendimizi nasıl tanımlayabileceğimiz, kendi ruhsal potansiyelimizi açığa çıkarabileceğimiz çalışmaları yapmamızla alakalı. Bunları da yine bunun içerisine yerleştirebilir ve böylece hedeflerimizin arkasında nasıl duracağımızı çok daha iyi görebiliriz. Bir başka önemli alan özellikle yaşamsal döngülerimiz veyahut da yaşam içerisinde bizi aynı sonuçları almaya iten döngüleri bulabilmemizle alakalı. Yaşamsal döngüleri şöyle kavramamız gerekiyor. Kendi ilişkilerinize bakınız, iş hayatınıza bakınız veyahut da sosyal etkileşimlerinize bakınız. Ortalamada aynı sonuçları alıyor iseniz o zaman bunun arkasında bunu yaratan bir döngü söz konusu. Bu döngü nasıl başlıyor, tetikleyicisine, bu döngü nasıl ilerliyor ve nasıl aynı şekilde istemediğiniz sonuçları sizi götürüyor, bunları keşfetmek çok kritik. Tabii bunun tam tersi de mümkün. Yani olumlu olarak aldığımız döngüler de söz konusu. Bunları saptamak da son derece kritik. Çünkü böylece onları daha güçlü hale getirme şansına sahibiz. Ancak bizi aşağıya çeken bu negatif yaşamsal döngülerin gücü çok daha fazla. Özellikle kuantsal çekimin bu döngülerin içerisinde gizli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Mutlaka o döngülerin de başlangıcını, ilerleyişini ve nasıl bizi nerelere götürdüğünü ortaya çıkarmamız lazım zihinsel check-up için. Önemli bir nokta yine yaşamdan aldığımız sonuçları tetikleyen enerji dengemiz. Enerji dengemizi etkileyen, bizden enerjiyi çeken, çalan kişiler olabildiği gibi olaylar, tutumlar, alışkanlıklar da bunun içerisinde yer alabiliyor. O yüzden enerjimizi dengeleyebilmek için enerji kaçaklarımızı ortaya çıkarmamız kritik. Bu da önemli bir çalışma alanı. Sevgili dostlar, tabii ki tüm bunlarla beraber özellikle kişiyi sabote eden zihinsel örüntülerin, sabote eden düşünce yapılarının, blokajlarının bulunması da zihinsel check-up içerisinde mutlaka olmazsa olmaz bir alan. Kendimizi tanımak, tanımlamakla ilgili yapabileceğimiz çalışmalar içerisinde değerlerimiz de çok kritik.
Çünkü aldığımız kararların arkasında ve her tür düşünce yapımızın, inançlarımızın arkasında aslında bizi biz yapan değerlerimiz söz konusu. Tıpkı kuklacı, yani kuklayı yöneten kuklacı nasıl var ise o değerlerimiz de bizi yönetmeyi başarıyor ve o değerleri tanımamız gerekiyor. Değerlerden yola çıkarak kendi kimliğimizi tanımlayabilmemiz çok daha kolay sevgili dostlar. O yüzden mutlaka ve mutlaka olmazsa olmazlarımız, yani değerlerimizi tanımak, gerekiyorsa bunları değiştirmek, yeniden yapılandırmak, hedeflerimiz için bunların sıralamasını değiştirmek ve özellikle kendi kariyerimizle ilgili, iş hayatımızla ilgili, kendi yaşam alanlarımızı en iyi şekilde tanzim etmekle ilgili bu değerleri çok daha net ortaya koymamız önemli. Yine bir diğer önemli nokta, yaşamda geliştikçe, olgunlaştıkça var ettiğimiz kendi kişilik özelliklerimizle alakalı olan yapılar. Kişilik yapılarımızı görüp tanımlayabilmek. Yani seçimlerimizin arkasında aslında bizi yöneten o programları, yani kişilik programlarının ne olduğunu görmek de oldukça önemli. Bir diğer önemli alan, bilişsel şemalarımızın temel yapısını oluşturan kodları açığa çıkarmamızla alakalı. Çünkü öğrenmemiz bununla ilgili, tutumlarımız bununla alakalı ve bu sebepten dolayı bunları yeniden tanzim etmek için o temsil sistemlerimizi açığa çıkarmamız, onları tanımamız gerekiyor. Bunlar ana hatlarıyla şemaların içerisinde yer alan görsel yapılarımız, işitsel yapılarımız, hislerle bağlantılı ortaya çıkan yapılarımız ve yine kendi iç veyahut da dış referansımızı gösteren özellikle karar alma mekanizmalarımızla ilgili yapılar olarak düşünebiliriz. Tüm bunları açığa çıkarıp bizim için nelerin işlevsel, nelerin işlevsel olmadığını saptadığımızda check-up bizim için bir anlam taşımaya başlıyor sevgili arkadaşlar. Özellikle kişisel alanımızda olan huylarımız, davranışlarımız, alışkanlıklarımız, kişilik özelliklerimiz ve tutumlarımız çok daha iyi etüt edilmesi ve yeniden inşa edilmesi gereken yapıları gösteriyor. Çünkü direkt olarak aldığımız sonuçlar bu kişisel alanımızın yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Size bugün özellikle nelere dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili çok temel bilgileri vermeye gayret ettim. Buradan başlanabilir ve bunun üzerine o büyük resim inşa edilebilir. Hepiniz sevgiyle kalın ve hayatınız beklentilerinizin çok daha ötesinde size mükemmel sonuçlar sunsun. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.